Edip Akbayram'ın saygıdeğer ailesi, sevgili ailesi ve Edip Akbayram dostları. Çok hüzünlü bir törendeyiz. Çok hüzünlü bir veda törenindeyiz. İnanamıyoruz. Edip Akbayram gibi bir değerin, bir yüreğin, yıllardır Türkiye'nin hayatında olan, Türkiye'ye katkısı olan, ülkenin harcına, mayasına karışmış bir insanın kaybını kolay kolay kabul edemiyoruz, bunu biliyorum. Ve ona olan saygımızı, sevgimizi bir kez daha göstermek üzere onu uğurlamak için buraya geldik. Edip Akbayram'ı çeşitli yönleriyle anlatmak mümkün ama hepiniz zaten seviyorsunuz, biliyorsunuz. Ama ben müsaadenizle sizin de duygularınızı anlatacağını bildiğim bir iki cümle etmek istiyorum Edipciğim için. Bir kere adı gibi bir insandı. Edip biliyorsunuz etimolojik olarak edip, yani güzel söz söyleyen, güzel yazan, güzel söyleyen insan olduğu kadar edeple de ilgili, müeddeple de ilgili, yani edepli, terbiyeli, efendi ve güzel söz söyleyen insan demek. Hakikaten de adıyla müsemma derler ya, adına yakışır bir insan olduğunu hepimiz biliyoruz. Çok uzun yıllar boyunca efendiliğinden bir kere, o insanlara karşı yaklaşımındaki saygıdan, sevgiden, nezaketten ki bugünlerde iyice artık arar olduğumuz, hasretini çektiğimiz o nezaketten ve insan sevgisinden, kim olursa olsun küçük, büyük, şuralı buralı demeden herkese duyduğu sevgiden mahrum kalacağız maalesef. Ki böyle insanlar namuslu yaşadılar ve namuslu gidiyorlar. Yaşar Kemal'le beraber eşi Tilda'nın yoğun bakımda son görüşümüzde beraber gitmiştik. Son görüşümüzde ona sözlerini daha sonra yazdım biliyorsunuz. Demişti ki, sevgilim korkma, biz namuslu yaşadık. Korkma, namuslu yaşadık. Edip Akbayram da namuslu yaşayanların belki de en başında geliyordu. Ve hiçbir lekesi olmadı, hiçbir gölge düşmedi onun hayatına, ismine, ailesinin ismine. Ama bir yandan da demin Nebil Özgentürk'ün belgeselinde de gördük. İşte Pol Birli polislerin lincine uğruyor. TRT yasaklamaları, Bir takım kötü yayınlar, hakaretler, bunları düşünüyor insan. Bu ülkemiz bizim nedir böyle? Bu kadar sizler gibi milyonlarca güzel insana rağmen bir de bir karanlık var. Bu karanlık neden yıllardan beri devam eder gelir? Niye bu ülke kendi evladına, kendi sanatçısına TRT'sini, radyosunu, televizyonunu yasaklar? Bu ülkenin polisi niye türkülerini dinleyip coşacağı yahut da içinden gelen bir aşk şarkısını söyleyeceği sanatçıların sesiyle ve kendisiyle meşgul olmak yerine onu dövmeye, linç etmeye gider? Bunu anlamak mümkün değil. Niye Sivas'ta bu kadar canımız yakılır? Niye onlara bu kadar büyük bir nefret duyulur? Bu Yunan mitolojisinde Kronos vardır, kendi çocuklarını yiyen. Kronos gibi oluyor bu ülke bazen, kendi çocuklarını yiyor. Ama hiçbir zaman Edip'in de bir zamanlar söylediği gibi sanatçılar bütün bunlara karşı fiziken direniyorlar ama daha sonra da sanatlarıyla direniyorlar. Bu bakımdan Edip Akbayram'ın direnişi burada bitmedi. Kendisi fiziken artık burada olmasa bile direnişi, türküleri, hikayeleri ve sesiyle daha uzun yıllar yaşamaya devam edecek. Türkiye'nin varlığında yaşamaya devam edecek. Hepimiz biliyoruz ki dik durdu. Dimdik durdu hayatı boyunca. Fakat bu dik durmak Türkiye'de kolay bir şey değil. Dik durmak dediğiniz bir yer bulmuşsunuz, orada da dimdik duruyorsunuz ve bir değiştirmiyorsunuz pozisyonunuzu. Bu değil. Türkiye'de çok zor dik durabilmek. Çünkü fırtınaya tutulmuş bir gemi gibi oradan oraya savrulurken sizin dik durmanız demek, o gelen dalgalarla mücadele etmeniz demek. Kimileri küpeşteye savrulurken, kimileri denize uçarken her sefer yeni bir tavırla tekrar var olmanız demek. Hayat sizi devamlı sınıyor çünkü Türkiye'de. Bakıyorsunuz darbe oluyor, o darbeye, askeri darbe, ona karşı durmanız gerekiyor. Her şeyi göze alarak. Hapsi, ölümü, dayağı hepsini göze alarak. Sivil darbe oluyor, sivil darbeye karşı durmanız gerekiyor. Sivas'ta aydınlarımız yakılıyor, oradaki duruşunuzun net olması gerekiyor. Ve her seferinde tekrar sınava giriyorsunuz. Şimdi artık internet çağı, geçmişe dönüp de şu son 30-40 yılda insanlar neler, gazeteciler, kamuoyunun önünde olanlar, sanatçılar nasıl tavırlar takınmışlar? Linçle beraber mi olmuşlar yoksa her şeye rağmen lince karşı mı çıkmışlar? Genel geçer akımların karşısında mı durmuşlar diye baktığınız zaman bu ayrım çok daha belirgin olarak ortaya çıkıyor. O fırtınalı gemide kendini bir Homeros'un Odise gibi bir vicdan direğine, iradesine bağlayıp oradan ayrılmamak demek. Her sefer yeniden mücadeleye girmek demek. Edip hayatının her günü mücadele etti. Her gün o yüreğindeki dürüst tavrı hem sanatıyla hem yaşamıyla hem de sözünü hiç esirgemeden söyledi. Bunun sonu ne olur diye düşünmedi. Belki ailesine çok büyük servetler bırakmadı. Halkın sanatçıları zaten bırakamaz. Ama halkın gönlünde öyle bir sevgi bıraktı ki bu sevgi de hiçbir hazineyle ölçülemez herhalde. Ve <laughs> bir ara Edip gibi tabii herkese müsvedde, sanatçı müsveddeleri diyen birisi, şimdi adını hatırlamıyorum ama ona verdiği cevabı hatırlıyorum. O demişti ki ben bugüne kadar 10-15 başbakan gördüm. Şu kadar bakan, bu kadar milletvekili. Hiçbirinin adını hatırlamıyorum ama bizim türkülerimiz ayakta demişti. Daha da ayakta. Geçenlerde benim çok küçük yaşlarında tanıdığım sevgili kızı, sevgili kızım Türkü bir şey söyledi onun için. Gülüşünü özledim dedi. Şimdi o kadar önemli bir şey ki, Türkü gelir misin benim yanıma lütfen?
Türkücüm, bu çok üzüntülü dönemimizde bir söz söyledin, gülüşünü özledim dedin. Gülüşünü düşündüm. Gülüş öyle bir gülüş ki çok sıcak bir gülüş. Yalnız ağzıyla değil, gözleriyle gülen bir insandı Edip. Ve bu gülüşün ama arkasında her zaman bir hüzün vardı. Kolay bir hayat yaşamadı. Yaşadığı hayat hem fiziki zorluklar, hem hayatın hem ülkenin getirdiği zorluklar onu çok zorladı. Ama o zorlamaları hep gülümsemeyle, bir Anadolu dervişliği edasıyla karşılamaya çalıştı. O bakımdan o gülüş meselesi aslında çok derin bir mesele. Böyle ezilirken bile gülmek, yıpranırken bile ölmek, zulüm karşısında bile gülmek, bu bir Anadolu ozan tavrıdır ve bunu en güzel şekilde gösterdi. Ne diyeceksin?